Merhuma Allah'tan rahmet ve mağfiret diliyoruz. Yakınlarına, sevdiklerine ve sevenlerine başsağlığı, sabır ve metin içerisinde olmalarını Cenab-ı Hak'tan niyaz ve temenni ediyoruz. Yüce Mevlam bundan sonraki yolculuğunda kendisine kolaylıklar ihsan eylesin. Sual münkereynin men rabbüke ve men nebiyyüke ve ma dinüke suallerine kolaylıkla cevap vermeyi kendisine nasip ve müyesser kılsın inşallah. Ona ve bizlere rahmetiyle, mağfiretiyle, lütfuyla ve keremiyle muamele eylesin. Değerli müminler, aziz cemaatimiz, merhumun bizden isteği, arzusu şudur ki, dünyaya ve ahirete taalluk eden tüm hak ve hukuklarınızı helal ediniz. Dünyaya ve ahirete taalluk eden her türlü akrabalık, arkadaşlık, kardeşlik, komşuluk tüm haklarınızı helal ediniz. Dünyaya ve ahirete taalluk eden tüm hak ve hukuklarınızı helal ediniz. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu helalliğinizi ve şahitliğinizi kabul ve makbul buyursun inşallah. Cenaze namazını biliyorsunuz birinci tekbirde Subhaneki ve Celle Senaük ile birlikte okuyoruz. İkinci tekbirde Allahümme salli Allahümme barikler. Üçüncü tekbirde cenaze duasını bilen kardeşlerimiz okur. Bilmeyenler Fatiha suresini, Fatiha-i Şerife'yi dua makamında okuyoruz o niyetle. Ve dördüncü tekbirde de selam veriyoruz. Her kişi niyetine, Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya uyalım hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kâfe ehli iman ve İslam'ın ruhları için ve hasaten merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.